Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün bir derste daha birlikteyiz. Bugün yine güzel bir gramer konusu öğreneceğiz birlikte. Bugün öğreneceğimiz gramer yapısı 명사, noun yani isme e 가요 ya da 와요 arkadaşlar. 가다 ya da 오다. Şimdi daha önceki derslerimizde bahsettiğim üzere e Korece'de yönelme eki, yönelme hali eki. Bunu unutmayalım. Biliyoruz ki Korece'de 가다 gitmek, 오다da gelmek. 가요 ve 와요 bunun çekimlenmiş hali. Fiil çekimli hali yani. Peki biz bu e 가요 ya da 와요'yu ne zaman kullanacağız arkadaşlar? Şöyle ki yer adıyla birlikte gidilecek ya da gelinecek yeri belirtirken kullanacağız. E 가요 ya da e 와요. Biliyorsunuz soru şeklini ise soru işareti koyarak sağlıyoruz. Konuşma dilinde ise soruyu vurguyla sağlıyoruz. Yani ekimizi biraz yüksek tonlu sesle söylüyoruz. E 가요 ya da e 와요. Sesimizi yükseltiyoruz. Cevap verirken de o eki aşağı, aşağı çekiyoruz. Diyelim ki bir yerdeyiz. E 가요, e 와요 şeklinde vurguyla da soru mu cevap mı şeklinde anlayabiliyoruz. Zaten seri şekilde konuştuğunuzda çok rahat biçimde anlayabiliyorsunuz size soru sorulup sorulmadığını ya da cevap verip verilmediğini. Evet, şimdi diğer sayfamızla devam edelim ekimizi öğrenmeye. Evet, şimdi ne zaman e 가요, ne zaman e 와요 şeklinde kullanacağız? Bunun cevabını verelim arkadaşlar. Öncelikli olarak eğer bulunduğunuz yerin dışında bir yere gidecekseniz siz 가요 yani siz gidiyorsunuz. Şu an diyelim ki okuldasınız. Okuldan eve gideceksiniz. O zaman 가요, 가다 gitmek kelimesini kullanacaksınız. Yani 저는 집에 가요. Diyelim ki okuldasınız ve eve gideceksiniz. Arkadaşınıza diyorsunuz ki 저는 집에 가요. Ben eve gidiyorum.
Ne oldu? Bulunduğunuz mekanın dışında bir yere gitmek için 가요 kelimesini kullandınız. Şimdi öbür türlü ise eğer bulunduğunuz yere gelinecekse 와요 kullanıyoruz. Şimdi diyelim ki siz bir yerde sabitsiniz, bir yere gitmiyorsunuz ama dışarıdan birisi gelecek. O zaman 와요 kelimesini kullanıyorsunuz. 엄마는 집에 와요. Siz evdesiniz, anneniz de eve geliyor diyelim. O zaman 엄마는 집에 와요. Annem eve geliyor. Aslında gayet basit görünüyor ama bazen işler <laughs> karışabiliyor. Çünkü Koreliler 가다 ve odayı bizim gibi kullanmıyorlar. O yüzden bazı yerlerde aklınız karışabilir. Unutmayın bu iki cümleyi buna göre kullanacağız çünkü örnekleriyle birlikte. Evet, devam edelim. Şimdi bu ekimizde 받침 bizim için önemli mi? Ona bakacağız. Çünkü biliyorsunuz gramer yapılarında hece sonu ünsüzü dediğimiz 받침에 göre bazen eklerin geliş şekli değişebiliyor. Ama bu ekte 에 가요 ya da 에 와요 ekinde 받침 varsa da 받침 yoksa da 에 가요 ya da 에 와요 şeklinde kullanıyoruz. 받침 bu ekte bir önem arz etmiyor. Yani her ikisine de 받침, yani kelimeniz hece sonu ünsüzüyle de bitse, kelimeniz bir ünlüyle de bitse 에 가요 ya da 에 와요 şeklinde yazıyorsunuz. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor size. Evet arkadaşlar. Peki bu ekin sorusunu nasıl soruyoruz? Biliyorsunuz 어디 Korece'de nere demek. Yine aynı şekilde 어디에 가요? Nereye gidiyorsun şeklinde sorabiliyoruz. Şöyle bir renkli kalem alalım. Ekimizi zaten siz de açık açık burada da görüyorsunuz. 어디 nere demekti? 에 yönelme hali eki, 가요 gitmek. Nereye gidiyorsun diye karşındakine sordun. Cevabını yine aynı ekle birlikte alıyorsun. 우체국에 가요. 우체국 biliyorsunuz postane demek Korece'de. Yine e yönelme ekimiz ve 가다 fiilimizle birlikte 우체국에 가요 şeklinde. İlk önemli sorumuz yani 어디에 가요. Peki başka türlü nasıl sorabiliriz? Herkese nereye gidiyorsun diye mi soracağız? Belki gittiği yer hakkında bir fikrimiz var ya da oraya gittiğini düşünüyoruz. O şekilde de sorabiliriz değil mi? Yolda birini gördük diyelim, arkadaşımızı gördük. Arkadaşımız Yujin olsun. 유진 씨는 집에 가요? Ekimize dikkat. Yujin, eve mi gidiyorsun? 아니요, 식당에 가요. Hayır diyor, restorana gidiyorum.
Yani Yuji'nin bir yere gittiğini düşünüyoruz. Daha doğrusu Yuji'nin eve gittiğini düşünüyoruz ve Yuji'ne eve mi gidiyorsun diye sormak istedik ve sorduk. 유진 씨는 집에 가요? Eve mi gidiyorsun dedik. O da dedi ki 아니요, 식당에 가요. Hayır, restorana gidiyorum. Gördüğünüz gibi hem nereye gittiğini sorabilirsiniz, hem de gittiği yer hakkında bir tahmininiz varsa oraya mı gidiyorsun diye de sorabilirsiniz karşınızdakine arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakalım neler var elimizde. Evet, şimdi örneklerle devam edelim arkadaşlar. İlk cümlemiz Akira'nın 회사에 가요. Akira şirkete gidiyor. 회사에 가요. Gördüğünüz gibi ünlü harfle bitmesine rağmen e 가요 aldım. 스티븐은 오늘 학교에 안 와요. Şimdi ben okuldayım ve Steven'ın bugün okula gelmeyeceğini biliyorum. Bir arkadaşıma diyorum ki Steven bugün okula gelmeyecek. An ekini hatırladınız değil mi? Fiilleri olumsuz yapma ekimiz. 안 와요 gelmiyor anlamında. Steven'ın 오늘 학교에 안 와요. Eğer ben de okulda olmasaydım ne diyecektim? 안 가요. Okula gitmiyor diyecektim. Ama ben şu an okuldayım ve Steven oraya gelmediği için 와요 şeklinde kullanıyorum. Evet. Öbür cümlemiz 친구가 한국에 와요. Şimdi 와요 dedim çünkü ben Kore'deyim. Ben Kore'de olduğum için, arkadaşım da Kore'ye geldiği için benim yerim sabit. Arkadaşım benim bulunduğum yere geliyor. O yüzden 와요 şeklinde kullanıyorum. Ama ben de Kore'de olmasaydım, diyelim ki arkadaşım da ben de Türkiye'deyiz. Arkadaşım Kore'ye gidiyor. O zaman ne diyecektim? 친구가 한국에 가요. Çünkü ben orada değilim. Ama ben şu an Kore'de olduğum için ve arkadaşım buraya geldiği için 친구가 한국에 와요 şeklinde kullanıyorum. Evet arkadaşlar. 미소 씨는 백화점에 안 가요. Miso alışveriş merkezine gitmiyor. 저는 내일 일본에 가요. Ben yarın Japonya'ya gidiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Evet. Devam edelim.
Bakalım başka elimizde neler var. Evet, şimdi biliyorsunuz genel olarak karşılıklı konuşma metinleriyle bitiriyorum. 은행에 가요. Yolda biriyle karşılaştınız. Dediniz ki hani bir tahmininiz var. Bankaya gittiğini düşünüyorsunuz. Belki aranızda daha önce böyle bir konuşma geçti. Size söylemişti. Yolda karşılaştınız. 은행에 가요. Bankaya mı gidiyorsun? Ne? 은행에 가요. Şimdi arkadaşınız bankada değil. Yolda karşılaştınız. İkiniz de bankada olmadığınız için ne oldu? 은행에 가요 oldu. Evet. İkinci cümlemiz 스티븐은 오늘 학교에 가요? Bu bizim sorumuz. 스티븐은 오늘 학교에 가요? 아니요, 학교에 안 가요. Ben de okulda değilim. Çünkü okulda olsaydım 와요 demem gerekiyordu. Steven bugün okula gidiyor mu? Hayır, bugün okula gitmiyorum dedi Steven da bize. Dediğim gibi Korelilerin biraz gitmek ve gelmek eylemleri <laughs> hakkındaki görüşleri bizimkilerden farklı arkadaşlar. Ama karıştıracak bir şey yok. Genel olarak temelde basit şeyler. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bir sonraki ders eğlenceli bir ders olacak. Kaçırmayın bu arada. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.